Hakikaten Cenab-ı Hak hüküm verdi mi? Yani atomu yaratan Allah azze ve Celle, insanı yaratan Allah azze ve Celle. Hükmetmiş bize mide oluşturmuş, hükmetmiş bize bağırsak oluşturmuş, hükmetmiş bize el ve buna dair sistem oluşturmuş. Bunlarda incelediğiniz takdirde nasıl muazzam bir e, sistematik e, ve nizam söz konusuysa aynı nizamı burada da görmeliyim. Yaklaşım bu. Dolayısıyla Cenab-ı Hak diyor ki iyi incelesinler. Allah'tan değil de başkası tarafından olsa onda çok karışıklıklar, ondan sonra çelişkiler, saçmalıklar bulmaları gerekmez miydi? Bu Kuran ayeti. Demek ki bunu bulamayışı üzerinden kişi demek ki bu Allah'ın katından demeye ulaşıyor. İşte iman yolculuğu böyle bir yolculuk. Yoksa e, kendi dininin kitabında ne var ne yok bilmeyen bir adamın, kendi dinini getirip yaşamış olan elçisinin nasıl bir hayat ortaya çıkardığını, nasıl bir numune e, teşkil ettiğinden bir haber bir kimsenin bunun güzelliğine, bunun iyiliğine, bunun doğruluğuna dair iddiası da temelsiz olur. Ayakları yere basmıyor. O yüzden birisi gelir başka bir şey söyleyince e, hemen öteki tarafa savrulabilir.